Bir çivi, bir nalı, bir nal, bir atı, bir at, bir süvariyi, bir süvari, bir bölüğü, bir, bir orduyu, bir ordu, bir devletin imhasına sebep olabilir. Dolayısıyla hocamızın buyurduğu gibi biz fert olarak kendimizi düzelttiğimiz takdirde Rad suresi on birinci ayet-i kerime misali bir toplum kendisini değiştirmeyi arzu etmedikçe Allah o toplumu değiştirmez. Emri mucibince İslam Birliği'nin gelmesi için fert olarak her birimizin düzelmesi gerekiyor. Şimdi yine ev sahipliğini, ev sahipliğimizi yap-, yapmakta olan Üsküdar Üniversitesi'nin Rektör Vekili, aynı zamanda ASSAM
The Vice Rector of uh, Üsküdar University and the Vice Chairman of ASSAM, uh, Professor Mehmet ZELKA, I'm inviting him to uh, the floor to deliver his speech.
Bütün katılımcılarımızı hürmetle
جميع المشاركين أتوجه لهم بالترحيب والاحترام خلال هذه الفترة التي نعيشها الآن نتيجة الوباء الموجود.
bana tahsis edilen kısa süre içerisinde önce küresel problemlerden, küresel problemler içerisinde güvenlik probleminden ve bu güvenliğin tesisi için dünyada ve İslam aleminde yapılmakta olan, yapılmış olan harcamalardan, silahlı silahlanma harcamalarından bahsettikten sonra İslam ülkelerinin bu problemlerden kurtulmak için, bağımsızlıklarını, tam bağımsızlıklarını elde edebilmeleri için e, yapmaları gereken bir öneriyle tamamlamaya çalışacağım. Günümüz dünyasına baktığımızda maddi imkanların ve yaşam süresinin artmasına rağmen adaletin, merhametin, hakkaniyetin kurumsallaşmamış olması sebebiyle küresel problemler sürekli olarak artış göstermiştir. İklim değişikliği, israf, yoksulluk, güvenlik problemleri ve çatışmalarla birlikte gelir dağılımındaki dengesizlik geleceğe yönelik karamsarlıklara yol açmaktadır. Bunun sonucu olarak dünyada iki bin on iki bin on sekiz yılları arasında antidepresan kullanımı yüzde kırk oranda artış göstermiş, gelir dağılımı, dağılımı öylesine bozulmuş ki dünyada en zengin yüzde birin geliri altı nokta dokuz milyar, yani yaklaşık yedi milyar insanın maddi varlığının iki katı kadar olmuştur. Dünyada bir nokta üç milyon ton gıda israf edilirken bir nokta dört milyar insan yoksulluk sınırının altında, bunun sekiz yüz kırk milyonu aşırı yoksul bir şekilde hayatlarını sürdürmekte. Durum böyleyken savunma harcamalarına yılda dünyada iki trilyon dolar e, ayrılmakta. Tehlikeli küresel silah ve silah teknolojisinin yaygınlaşması çoğu gelişmekte olan ülkede dünyanın halen kırk bölgesel ve iç çatışmasının çoğunun kışkırtılmasına ve uzatılmasına katkıda bulunmaktadır.
Hala yeryüzünün çeşitli bölgelerinde doğal, beşeri ve ekonomik sebeplerle çeşitli güç unsurları arasında sonuçları yerel, bölgesel ve küresel olabilecek çatışmalar yaşanmaya devam etmektedir. Keşmir'den Yemen'e, Afganistan'dan Libya'ya, Suriye'de, Irak'ta, Sudan'da, Myanmar'da, Somali'de ve dünyanın çeşitli coğrafyalarında birçok çatışma alanları halen devam etmektedir, bulunmaktadır. Dünyada yaşanan savaşların, çatışmaların, terör olaylarının ve şiddet eylemlerinin küresel ekonomiye olan toplam maliyeti iki bin on sekiz yılında on dört nokta bir trilyon dolar olarak hesaplanmıştır. Bu rakam toplam küresel servetin yaklaşık yüzde on bir nokta ikisine denk gelmektedir. Asya ve Okyanusya'da da askeri harcamalar son otuz yılda sürekli artış göstermiştir. Bölgedeki askeri harcamalar bin dokuz yüz seksen sekiz yılında küresel harcamaların sadece yüzde dokuzunu oluştururken on yıl sonra iki bin on sekiz yılında geldiğim, gelindiğinde yüzde yirmi sekize çıkmıştır. Yaklaşık üç misli artmıştır. iki bin on sekizde Hindistan askeri harcamalarını yüzde üç nokta bir oranda artırarak altmış altı nokta beş milyar dolara çıkarmıştır. Pakistan askeri harcamalarını iki bin on sekizde on bir nokta dört milyar dolara ulaşarak yüzde on bir büyümüştür. Sırf Orta Doğu ülkelerinde savunma harcamaları son yirmi yılda on iki trilyon dolara yakın olmuştur. Orta Doğu ülkeleri bu kadar silah harcamalarını hangi düşmana karşı yapmıştır? Bu harcamaları hangi ülkelerin servetine servet katmıştır? Bunun alternatif maliyetinin ne olduğu, ne pahasına nelerden vazgeçilerek yapıldığının değerlendirilmesi gerekmez mi? Bugün altmış
Evaluate these questions. Today, sixty-one Islamic countries have significant
manevi potansiyel
إمكانيات معنوية ومالية عالية جدا، ولكنها في مصادرها الطبيعية.
kaynaklarına yönetimlerine müdahalelerinin halen devam ediyor olması, terörün, anarşinin, iç kargaşaların yoğun bir şekilde yaşanması, birbirleriyle düşmanca tavırlar sürdürüyor olmalarının sebepleri, bunlardan kurtulma ve hala elde edememiş oldukları tam bağımsızlıklarının elde edilmesinin yolları üzerinde düşünülmesi, düşünmeleri gerekmez mi? Bilinmektedir ki bir ülkenin bağımsızlığını, toprak bütünlüğünü, kaynaklarını muhafazasının yegane yolu sulhu sağlayabilecek, düşmanı caydıracak bir askeri güce, güvenlik yapısına sahip olması ile mümkün olabilir. Bunun bir ülkenin potansiyel düşmanlara karşı yalnız başına başarması zordur.
Özellikle bu potansiyel düşmanların kendi aralarında her türlü iktisadi, siyasi, askeri işbirliğine gittikleri bir ortamda. Bunlara bağlı olarak şunu tekrar vurgulamak gerekir ki, İslam ülkelerinin bir birlik teşkil etmeleri ve bu birlik içerisinde ortak savunma ve güvenlikle ilgili bir yapılanmaya gitmeleri, az evvel Adnan Paşam da açılışta bahsettiler. Savunma Bakanlığı'nın teşekkülü, baş, ülkelerde savunma başkanlıklarının kurulması, belirlenecek bir merkezden bu yapı içerisinde gerekli kurumsal yapının oluşturulması, düzenli ve periyodik toplantıların yapılması suretiyle ortak savunma ve güvenlik politikalarının belirlenmesi ve uygulanmaya konulması suretiyle gerginliğin, anlaşmazlıkların, dış müdahalelerin azaltılması
على طريق حماية دولتها ورفع التوتر الموجود ومنع التدخلات الخارجية على هذه الدول الإسلامية.
ve bu suretle güvenliğin artırılması, artırılması, barışın, barış ortamının sağlanması ancak mümkün olabilir.
و وبهذا الشكل.
Bu değerlendirmeler sonucunda dördüncüsünü gerçekleştirmekte olduğumuz bu kongrenin hayırlara, hayırlara vesile olmasını diler. Tebliğ sunan bilim insanı ve fikir sahiplerine, bütün katılımcılara, kongre tertip heyetine ve katkısı olan herkese şükranlarımı sunarım.
Profesör Doktor Mehmet Zelka hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz.